Evet, bir film vardı, orada gördüm arkadaşlar. Şöyle yapıyordu, sıkıyordu. Bitti bu kadar. Neyse ben biraz ihtiyatı tedbir fazla sıkayım. Ondan sonra böyle. Anam. Arka koltuğun şeyinde su kalmamış. Uf! Ya Rabbi ne kadar sıcak oldu ya. Havalar biraz fazla ısındı arkadaşlar. Bu arabada güneşte su durdukça ısınmış bakalım. Neredeyse kaynıyormuş ha. Aleykümselam, aleykümselam. Sağ ol İhsan kardeşim. Şükür elhamdülillah. Aleykümselam. Zafer Bey. Sezer Bey kardeşim. Şimdi bak orada ben geçen gün de söyledim. Ee, sat, ciddi miktarda Yibitaş'ta satışlar var. Kısa vade için düşünürseniz eğer, yani benim gördüğüm yüz liraya kadar düşürebilirler yani. Kısa vade için düşünürseniz. O zaman satıp çıkabilirsiniz oradan. Ama çünkü çok yoğun şirket hisse satıyor. Şirket hisse satıyor ona göre. Satın çıkın bence. Kısa vade düşünmüş. Satın çıkın yani. yüz liraya kadar falan düşürülebilirler. Uzun vade ama sıkıntı yok da, uzun vade sıkıntı yok da şöyle bir şey. Yani bunlar demek ki yüz lira civarında bölebilirler. Belli olmaz yani bunların sağa sola. Çünkü hisse fiyatı biliyorsunuz yüz elli iki yüz bin lira olduğu zaman. Aleykümselam. Sağ olasın Bilbil Hanım. Aleykümselam. Hocam sizde vardı, ne yaptınız? Sezer Bey, bende bir tane vardı. Bir tane vardı bende. Ben o yüksek satışları gördüm orada. Bundan iki hafta, bir hafta oldu galiba. Bir hafta mı? Bir buçuk hafta mı oldu? Yüksek satışları gördüğüm için bir tane vardı zaten bende. Zarardaydım. Daha fazla zarara girmesin diye sattım çıktım. Ben o kağıdı sattım. Evet arkadaşlar. Karşınıza yine otantik bir tişörtle çıktım. Değişik bir model. Görüyorsunuz. Binho alınım alınmaz. Çok yükselmiş. Aleykümselam. Samet kardeşim. Eyvallah. Allah razı olsun. Arkadaşlar herkese selamun aleyküm diyorum. Hayırlı günlerimiz olsun. İnşallah Cenab-ı Allah hepimizi muvaffak eylesin. İnşallah Hak Teala Hazretleri bizleri utandırmasın. Bakın samimi bir şekilde bir yola çıktık. Bu kent gıda hissesiyle alakalı arkadaşlar. Yani sizlerden ricam destek verin. Sizlerden ricam <clears throat> rica ederim. Sizlerden ricam destek verin. Şu kent gıdayı arkadaşlar, yani bakın ben deneme amaçlı, aleykümselam Altınay kardeşim. Ben deneme amaçlı bugün bugün Merhaba Özkan Bey. Bugün deneme amaçlı sadece üç tane yatırımcıma satış yaptırdım. Ne kadarlık? Yani toplasanız iki yüz elli lot bile değil. Ve satış yok. Satış gelmedi. Yani satış gelmedi. Bu neyi işaret ediyor arkadaşlar? Hisse senedinde satış yok. Kurumların notları aynı. Hatta daha da arttırmışlar. Bu bu oluyor arkadaşlar. Bakın bu, bu demek. Şimdi sizlerden ricam, sizlerden ricam. Şimdi bakın o kadar söylüyorum. Bu kadar o kadar izleyenler var. Abone olmaya da devam edin. Arkadaşlar videomuzu bu e, kanalıma abone olmaya devam edin. Videoları beğenin arkadaşlar. Bunlar çok önemli. Yani etkileşim bakımından çok önemli. Bakın çok önemli etkileşim bakımından ki e, keşfete düştüğü vakit videolar keşfete düştüğü vakit arkadaşlar sağ olasın, teşekkürler. İz, videolarımı izliyorsunuz. Bunları sırf yani elimizdeki e, şeylerde muvaffak olalım diye, başarılı olalım diye yapıyoruz. Tamam mı? Başka bir derdimiz yok. Sizler para kazanın diye. Bakın hisse satmadık biz. Bekliyoruz. Deneme amaçlı bugün işte dediğim gibi toplamda iki yüz elli lot ya var ya yok. O kadar bir satış yaptırdım mahsus. Hayır. Satış yok arkadaşlar. Yani şeyi deniyorum. Ciddiyeti deniyorum. Hissedeki ciddiyeti deniyorum. O kurumsallardaki satış yok. Hemen alındı onlar. O yüzden, o yüzden, o yüzden diyorum ki merhaba Fatma Hanım. O yüzden diyorum ki hanımefendiler ve beyefendiler. Bu videonun etkileşim açımı, açısından, tamam mı? Keşfete düşmesi bakımı açısından bu videonun arkadaşlar videolarımın beğenilmesi, abone olunması çok önemli arkadaşlar. Beğenilmesi, alta güzel yorumlar yazması çok önemli. Bu yüzden arkadaşlar, bu yüzden sizlerden ricam, sizlerden ricam Kent Gıda hissesine tavan fiyata, tavan fiyata bakın, tavan fiyata şimdi bin kişi ön, örnek bin kişi ellişer lot yazsa beş bin lot yapar. Bu ise direkt tavan açar arkadaşlar. Tavanı bir kere tavanı yapmalıyız. Bu tavanı yaptık mı? Bakın ben hisseyi buralarda tutuyorum kardeşlerim. Bakın ben alışları yapıyorum. Sağlam bir şekilde tutuyorum. Bilbili Hanım şu anda Kent Gıda ile uğraşıyorum. Sanel'i şu anda cevaplamayacağım. Sanel'i unutun. Götüremedin değil mi? At arabası değil ki bu, götürelim Mehmet Bey. Şimdi boş yapma orada. Arkadaşlar sizlerden ricam, sizlerden ricam bu kardeşinize güveniyorsanız ben size şirketin durumunu anlattım. Kent Gıda'nın durumunu anlattım. Şirketimiz çok güzel, çok süper arkadaşlar. Bu ayın on birinde, bugün altı ayın altısı, yani şurada dört gün bir şey kalmış arkadaşlar. İş günü olarak üç iş günü kalmış.
Yani ayın on birinde genel kurulu var. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerden ricam herkes yirmişer, otuzar, kırkar lot tavandan alış yazarsa bugün bu hisse tavan olduğu vakit Allah'ın izniyle tabii ki bu hisse bugün Sezer Bey Yibitaş'tan çıkın dedim. Bakın bak üç gün önce daha sormuştun. Ben size söyledim, açıkladım durumunu. Siz hala bugün aynı şeyi soruyorsunuz. üç gün önce satmış olsaydın yüz altmış beşlerden çıkmış olacaktın. Şimdi arkadaşlar gir Kent Gıda'ya. Şimdi herkes yirmi, otuz, kırkar, ellişer lot, yüzer lot aldığı zaman arkadaşlar Kent Gıda hissesinden bu hissenin tavan olması kaçınılmaz. Satış yok. Ya Beşiktaşlı ne saçmalıyor ya, defol git şuradan. İkide bir C R T F'yi konuşup durma. Arkadaşlar bu şeyin C R T F'nin içindeki grubun adamları. Yani tavanda yedi yüz bin not var. O da para değil yani, anladınız mı? Çakacaklar millete malı. Ondan sonra kalkıyorlar bunlar böyle böyle söylüyor. La ben aptal mıyım? Para kazandıracak hisseden çıkayım. Algı yönetimi başka bir şey değil. Boş verin onu arkadaşlar. Siz benim sözümü dinleyin. Ben ne diyorsam o. Şimdi boş adamlarla işimiz yok artık arkadaşlar. Yani kenarda, kıyıda, köşede sırf algı yapmak için bomboş boş boş yazıp duruyorlar yani. Kaldırım taşları bunlar arkadaşlar. Kaldırım taşları. Hiç kimseye bir yararı olmayan kimseler bunlar. Boş verin bunları. Cenab-ı Allah'ın izniyle biz yolumuza devam ediyoruz. Kent Gıda söylediğim gibi ben her zaman sözümün arkasındayım arkadaşlar. Biz almışız, bekliyoruz. Ve ilaveler de günlük yapıyoruz arkadaşlar. Bakın bunu unutmayın. İlaveleri de yapıyoruz. Şimdi bu Kent Gıda'dan Kent Gıda'dan Deniz lan sensin lan. Düzgün konuş. Çarparım seni bak ha. Arkadaşlar Kent Gıda hissesinden herkes yirmişer, otuzar, kırkar, elli lot rica ederim Gülsüm Hanım. Almayan alanlar yani ilave olarak alışları yazarsa almayanlar da ciddi bir şekilde arkadaşlar bir milyona kadar alış yazarlarla yazarlarsa tavan fiyata bugün bu hisse tavan olur. Bugün bakın satış yok hissede arkadaşlar. Bugün bu hisse tavan olur. Tavan olduğu vakit bakın kaç milyon alıcı gelecek tavanda. Şu anda birçokları var. Sırf Kent Gıda tavan olur mu olmaz mı? Olursa girecek olan bir sürü yatırımcı var. Onun için ne yapacaksınız? Paranız kaybolmuyor. Elinizi taşın altına koyacaksınız arkadaşlar. Hep beraber bu işi başaracağız arkadaşlar. Lotu toplu, piyasada lotu kalmayan az hisse mi var? Kent Gıda işte. Her şey yolunda.
Bu canlı yayında bu seans zamanı içerisinde yapıyorum ki yapıyorum ki Kent Gıda'yı alın diye yani. Ben bundan biraz bizi sizi şevklendirmek istiyorum yani. Arkadaşlar. Tamam mı? Aşağıda mesela altlara eyvallah Samet Bey. Yani boş, beleş, abuk subuk, öteberi yazan insanlara e, sözlerini arkadaşlar aldırış etmeyin. Onların hiçbir değeri yok. Hiçbir değeri yok. Onların sözlerinin hiçbir değeri yok. Doğru olan bir tanedir. Ya önemli değil Mehmet kardeşim, zırt pırt zırt pırt aynı şeyi yazıp durma. P P değeri, T T değeri, S T değeri. Ya P P değeri nedir arkadaş? Para girdi mi P P değeri diye bir şey kalmaz ya. Saçmalama, git istersen. Seni de engelliyorum. Git başka hisselere bak bakalım. üç bin, dört bin, beş bin, bin, sekiz yüz, yedi yüz P P değerleri var. Boş konuşma ya. Ya ne kadar boş konuşuyorlar arkadaşlar. Böyle adamı sinir ediyorlar, geriyorlar. Ulan arkadaş, P P değeri, D D değeri iş mi yapar ya? Bu kadar güçlü toplanmış hisse. Git bak bakalım. Ne bileyim bir L D enerji midir nedir? Git bak bakalım P P D değerleri ne kadar. Diğer hisselerin e, P P D değerlerine bakın bakalım ne kadarmış. yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, bin, iki bin. Yani kat ve kat P P değeri yüksek olanlar var. Bu iş P P D D değeriyle ölçülmez arkadaşlar. P P D D değeriyle ölçülmez. Bu kardeşimizin sözlerine değer verirseniz, önem verirseniz, tamam mı? Ulan havada ısındı be. Çok sıcak oldu arkadaşlar. Pardon. Pardon. Yok, kaloriferi de dün hava çok soğuktu, en yüksek ayarlamışım. Şu kaloriferi sol kapatayım ben bir. Yanıyorum. Aha. Of. Kapat ulan. Heh. Şu anda esiyor arkadaşlar. Biraz rahatladım. Sıcaktı vallahi. Dostum, teknik analizler sat sinyali veriyor. Fatih Bey, teknik analizler sat sinyali bir kere vermiyor, veremez. Kağıt, kağıt son üç aydır zaten bu fiyatlarda. Ne teknik analizmiş ya. <laughs> Ya teknik analiz sat veriyormuş. Teknik analiz hissenin toplu, şimdi üç gün dört gündür aynı yerde olan şeylerde teknik bu. Robotlar bunu işlem yaptırıyor. Teknik analiz bizim şu anda işimizi gören bir şey değil. Bizim teknik yok. Bitti. Teknik teknik meknik yok artık bu hissede, Kent Gıda'da. Kent Gıda'ya artık bir bugün bir tavan yaparsak, yani beş milyon altı milyonluk bir giriş olursa Kent Gıda'ya, tamam arkadaşlar, bizim zaten teknikle işimiz yok artık. Hisse topla. Kağıt uçup gidecek. Ne tekniği ya? Herkes bir, bir teknik, teknik, teknik. Ya teknik iş mi yapar?
Yapmaz. Tekniğin zamanları vardır. Teknik ona bakarsak, onu da açıklayayım arkadaşlar. Teknik dediğimiz şey ona bakarsak hisse son üç yılın en dip seviyesinde. üç katı aşağıda. Bedava kağıt. Bilançolar çok iyi. E teknik girsin bunları da açıklasın bakayım. Teknik. Onun için arkadaşlar Kent Gıda'da Kent Gıda'da Kent Gıda'da efendime söyleyeyim Samet Bey'in yazdığı gibi de doğru yazdı adam şimdi. Doğru sözü bir şey söylenmez. Teknik şu anda Kent Gıda'da işlemez arkadaşlar. Lotu bitmiş. Lotu yok. Hepsi toplanmış. Paraya bakıyor paraya. Biz elimizi taşın altına koyduk. Samimi olanlar hanım kardeşlerimizi tenzih ediyorum. Erkekler için bu sözüm. Samimi olanlar gerçekten delikanlı gibi. Bakın dün bir arkadaş bir arkadaş orada yazdı. Bakın orada bir önceki dünkü canlı yayında dedi ki akşamüstü hocam ben bir not alış yazıyorum yazdı. Yalan söyledi. Çünkü bin not falan almadı. Sabah ben baktım. <laughs> beş yüz lot işlem vardı. Alış satış toplamı. iki yüz elli lot satılmış. O iki yüz elli lotu biz aldık arkadaşlar yine sabahleyin. Tamam mı? Ve hani bin not, bin not alınmış olsaydı alışa tavan fiyata hisse senedi Kent Gıda artı dört falan açardı. Ve bizim alışlarımız da yoluna devam ederdi. Elif Hanım, Elif Hanım Kent Gıda şekerleme, şeker türevleri, çikolatadır vesairedir. Böyle şeyler üreten uluslararası bir şirket. Küresel sermayenin içerisinde bulunduğu uluslararası bir şirket. Devasa bir şirket hem de. Yapılanması güçlü. Halka arz oranı yüzde bir bile değil. Yüzde birin yarısı sıfır nokta elli dört halka arz oranı. Tamam. Evet alıyoruz, yalan mı söylüyorum? Yok ben sadece kendi paramdan bahsetmiyorum. Tardu kardeşim. Yatırımcılarım var. Onlara aldırıyorum ben. Yatırımcılara da aldırıyorum yani. Mübarek adam. Olcay abine selam olsun. Hadi söyleyeyim onu bırak. Ramazan Ergül. Hissenin değeri grafiğe göre değil. Bilançoya göre belirlenir. Borsada grafik çöptür. Hasret yaparak borsa oynanmaz. Ramazan Bey demiş ki hissenin değeri grafiğe göre değil. Grafiğe göre tabii ki değil. Biz de onu anlatıyoruz. Şu anda kağıdın üç bin beş yüz lira olması lazım. Kağıt bedava yani. Onu anlatmaya çalışıyoruz. Gözünü aç bir bak. Gibi taş aldık bekliyoruz. Nevzat Kaya kardeşim.
Son üç gündür Yibitaş'tan sorular geliyor. Cevapladım. Demin de cevapladım bir arkadaşın sorusunu. Yibitaş hissesinde uzun vade bekleyenler bekleyebilir. Bak zaten başta da söyledim. Kurucu hisse niteliğinde uzun vade yüzde iki yüz doksan dokuz bin bedelsiz başvurusu yaptı. Ama kısa vadede şirket lot satıyor. Lot. Bir haftadır lot satıyor. Eğer ki kısa vade düşüncem varsa bu kağıdı aşağı çekerler. yüz liraya, yüz on liraya falan. Bunları söyleyeyim. Ne kadar, kaç paradan maliyeti nedir bilemem de şeyde Yibitaş'ta. Yoksa aldık bekliyoruz. İlker, dört yüz elli T L ciddiye alınacak bir para mı? Niçin dört yüz elli T L? Kent dört yüz elli bin lira mı, dört yüz elli T L mi? Kent kadar zaten sekiz yüz yirmi dört buçuk lira falan. dört yüz elli T L'ye zaten alamazsın. İlker Bey tabii ki ciddi bir para. dört yüz elli T L değil, e, ne derler? elli kuruş bile çok ciddi bir paradır. Bir kuruş bile ciddi bir paradır. Yani bir şeyin dolmamışsa ciddi bir paradır yani. Minimumu bile ciddidir yani. Önemlidir. Mesela burada bir sent eksik olsun, marketten alışveriş yapmaya kalkın. Marketten o şey alışverişi yapamazsınız arkadaşlar. Bir sent eksik olsun alışveriş yapamazsınız. Bir tane bir şey bırakmak zorundasınız. Böyle bir şansın yok. Alıyoruz ee, Serdinç kardeşim. Almaz mıyız? Yüksek alımlar yaptık. Hala alımlara devam ediyoruz. Toparlıyoruz. Görüyorsun. <laughs> Kuzey Milliye pintilik yapıyorsun. Ne pintiliği kardeşim? Bu YouTube'daki arkadaşlardan açık net söyleyeyim. Doğru düzgün alan olmadı yani. Doğru düzgün alan olmadı. Ben biliyorum. Alımların hepsini biz yaptık. Buradaki alımlar olmuşsa birkaç arkadaşlar almıştır. O da yirmi lot, elli lot, yetmiş lot, yetmiş beş lot, yüz lot, böyle iki yüz, üç yüz, beş yüz lot alan sayısı çok azdır. Ya bunları saysam var ya on beş yirmi kişi etmez Allah için. Allah için on beş yirmi kişi etmez. Doğru konuşmak lazım. Kalkmaz tabii. Satan ufak tefek sabırsız adamlar var ya, onlar yüzünden hisse tabii ki kalkmaz. Çünkü satılanları topluyoruz biz. Alış yazıyor devamlı. Nereye gidiyor bu alışlar?
Yani bunu anlatıyoruz. Evet arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Videoyu izlemekte kalmayın kardeşlerim. Yani videoyu izlemek size bir şey kazandırmaz fazla. Ben anlattıklarımı dinleyin. Kulaklarınıza küpe olsun. Kent Gıda hissesine tavan fiyata yazın yirmi beşer, otuzar lot, ellişer lot, yüzer lot, beş yüzer lot. Hiç almayanlar da yazsın. Bakın Kent Gıda bugün tavan oluyor mu olmuyor mu? Tavan olduktan sonra gerisini göreceğiz hep beraber. Tavan olduktan sonra bakın nerelere gidiyor. Ben yarın bir miktar daha yine alım yaptıracağım. Evet arkadaşlar. Şimdilik benim söyleyeceklerim bunlardan ibaret. Tamam arkadaşlar. Daha fazla söze hacet yok. Okey. Allah'a emanet olun diyorum. İşiniz gücünüz rast gitsin. Samimi olun. Niyet hayır. Akibet hayır. Lan Kartal Turan. Hacı Cavcav diye laf atıp durma orada, yazıp durma. Canımı sıkma benim. Adam gibi yaz. Hayvan herif. Öküzün önde gidene. Delikanlı ol birazdan. Ya böyle abuk subuk adamlar var ya arkadaşlar. Bu adamlar nereden çıkıyor ya? Bunlar nereden çıkıyor? E işte bak kimse nasıl satmazsa Serdinç kardeşim. Kurumsalların, kurumsalların maliyetleri sekiz yüz on beş ile sekiz yüz otuz arası. Aptal mı kurumsallar satsın? İş Bankası'nın elinde iki yüz kırk bin not var. Adam aptal mı? Niye almış bunu? Yeni almış, toplamış zaten. Çünkü kağıt uçacak ya, onun için almış. Aleykümselam Mevlüt Bey. Benim bu söylemim bu kadar arkadaşlar. Para kazanmak isteyen, samimi olan elini taşın altına koyar. Kent Gıda hissesinden hiç almayanlar bir milyon T L'ye kadar alışabilirler. Korkmayın, tavan fiyatı alışladın. Tavanları yaptık mı arkadaşlar? İlk tavanı, ondan sonra gerisi gelecek. Bakın biz hiç satmıyoruz. Hiç satmıyoruz bakın. Allah razı olsun Ramazan Bey. Haydi bakalım. Şimdilik benim söyleyeceklerim bunlardan ibaret. Yapın alışları yazın. Akşam seans kapanışında on yedi elli altı geçe bakalım. Kent Gıda artıya geçti mi bu olay bitmiştir Allah'ın izniyle arkadaşlar. Zaten yarın ben bir miktar daha destek vereceğim. Çünkü bir miktar hisse sattık bugün. Brüt takasıydı. Onlarla alamıyorsun şimdi. Yarın alabiliyorsun o yüzden. Tamam. İşte söylediğim gibi ne soruyorsun Mevlüt?
Kent dışında şu anda hiçbir önerim yok. Markası mı? Dadal kardeşim. Arabanın markasını ben bin sefer diğer videolarda söylemişim. Arabanın markası Ford kardeşim. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi benim söyleyeceklerim. <laughs> Sen git kendini kurtar demiş. Ben ne, ben kurtarmakla bir işim yok ki kardeşlerim. Ben şükrediyorum her halime. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Söylediğimi dinlerseniz para kazanırsınız. Dinlemezseniz bakın borsada sürünür gidersiniz. Yutulur gidersiniz. O tahtacının peşinden koşarsanız çarpar sizi. Bu tahtacının peşinden koşarsanız tar- çarpar sizi. Yolunuzu bulamazsınız. Elinizdeki parayı da tüketirsiniz. Borsa Selam kardeşinize güvendiğiniz vakit o zaman elinizi taşın altına koyun. Biz nasıl koyduk? Samimi ve ciddi olun. Koyun. Ee, yatırımcı kardeşlerim, hanımefendiler ve beyefendiler, o zaman para kazandığınızı göreceksiniz. Ben buradayım. Kent gıda neresi pahalaşmış ya? Son üç yılın üç kat aşağısına düşmüş. En dip seviyesinde ya. İyi misin sen? Evet arkadaşlar, bu kadar. Canlı yayın bitti. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. İşlerim var, oraya gidiyorum. Haydi bakalım.